Bahsediyorum. Yüzü. Kahramanın yüzündeki ifadeyi görmen lazımdı. Tabii ki kızı yaşatın diyecek. Ama öyle bir söyleyişi vardı ki. Öyle tereddütsüz.
Defneciğim,
O kız yüzünden annesine bile bağırdı, tamam mı? Elif için o kadar korktu ki ona bir şey olacak diye.
bence mesele başka.
Nesi başka? Ne söylemeye çalışıyorsun Emine? Ben ne gördüğümü anlatıyorum sana.
Bak canım, senin yerinde olmak hiç kolay değil. Bebeğin gerçek annesinin Elif olduğunu biliyorsun. Elif'in neden düşük tehlikesi geçirdiğini de gayet iyi biliyorsun.
On bire yedi.
Çok iyi. Hatta inanılmaz.
Çok şey borçluyuz size. İkimiz de öyle.
O halde sana bir sır vereyim mi? Biz hiçbir şey yapmadık. Her şeyi sen yaptın.
Olur mu hiç öyle şey?
Bu bebeğin mükemmel bir annesi var. Güçlü, inançlı ve çok inatçı.
Ben o ilacı Elif'e verirken kimseye bir zarar vermek istemedim aslında. Kahramanla eski günlerimize dönmek istedim. Hiçbir şey olmamış gibi. Ama hastanede o bebeğin kalp atışlarını duyunca ne kadar kötü bir şey yaptığımı anladım. Elif ise benim öldürmek istediğim bebeği kurtarmak için hayatını tehlikeye attı. Hem de bebeğin kendisinin olduğunu bilmediği halde.
Herkes bizi anne çocuk zannediyor değil mi ufaklık? Ufaklık mı desem sana acaba ha? Ya da başka bir şey diyeyim. Ne diyeyim, ne diyeyim? Ha? Minik ışık. Sen benim hayatımdaki minik ışıksın. Hem doğru da. Sen olmasan bu kadar güçlü tutunamazdım ben hayata. Karanlık hayatımdaki minik ışığım benim. Yol gösteriyor bana, umut oluyor.